Hamza sen benimle beraber kontrolde görev alacaksın.
Hadi ya. Demek o kadar bana güveniyorsunuz komutanım ha. Sağ olun.
Tam tersi. Güvenmediğim için yanımdan ayırmayacağım.
Aşk olsun.
Hamza.
Nerede lan bu? Heh, Levent Üsteğmen buralarda mı?
Yoktur uşağım, hayrola?
Abicim al o zaman bunu. Dursun burada, biz dönüp alacağız.
Nedir bu?
Nevale. Hadi abicim.
Abi dur. Dur, dur, dur. Ben çok yoruldum. Belim koptu abi.
İyi.
Tamam dur. Zaten bir de bu intikal çıktı başımıza.
<laughs> Ben bugünkü listelerde yokum uşağım.
Ne olacak ki? Pazartesi de biz çıkacağız. Değişen bir şey mi olacak yani?
Ne abicim pazartesi daha iyidir en azından ya. Ya bütün haftanın ağırlığı var benim üstümde.
<laughs> Bence o bilgisayarın ağırlığıdır.
Lan git buradan. Benim zaten bugün doğum günüm. Ya Ferit, abi benim bir şey bulup benim çıkmamam lazım bu intikale ya.
Abicim hiç şansın yok. Bak bir de üstüne üstlük Levent Üsteğmen'den fırça yersin, oturursun aşağıya. Gerek yok.
Ne yapsam da çıkmasam, ne yapsam ya?
Ula bundan kolay ne var? Araba çarptı de mesela.
Olur mu?
Vallahi inandırırsak olur sanki ya.
He, hazırda çarşıdan celdiniz.
Yani.
Ula çıldırdı adam.
He, çıldırttın ulan adamı en sonunda.
Nasıl, iyi mi?
Biraz daha pislet üstünü başını.
Tamam.
Aa, ne oluyor bu çocuğa ayol?
Kriz geçiriyor herhalde. İyi misin arkadaşım?
Ha, ben evet kardeşim şimdi daha iyiyim.
Alo. Gel kardeşim o zaman, yürü bakayım.
Vah evladım vah. İyi misin çocuğum?
Ha, iyiyim.
Hadi geçmiş olsun.
İyiyim.
Ayol alsanıza şunun elinden ağır şeyi.
Vallahi.
Niye taşıttırıyorsunuz?
Bilemedik teyzeciğim bir an, kusura bakmayın.
Hadi.
Lütfen.
Hadi geçmiş olsun çocuğum. Vah vah vah. İlleti var galiba. Aslan gibi de delikanlı.
Ya görüyorsun değil mi Mürüvvet teyze, nelerle uğraşıyoruz.
Haklısın evladım, haklısın. Sen de boşuna böyle taş kafa olmamışsın. Vah benim evlatlarım. Allah size yardım etsin.
Dip dibe ekmeyin çocuklar, biraz seyrek ekin. Sonra büyümezler.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım. Ahmet.
Emredin komutanım.
Ne oldu senin, hiçbir haber var mı?
Başvuru yap.